Hazır mıyız abi?
Hazırız abi.
Videoda mısın?
İbrahim İlgerim, Mehmet, Safari Reis.
Dubai'nin altın üstüne getiriyoruz şu an.
Abi arabalar yan yan gidiyor.
Ee, Allah Allah Allah.
Yan yan gidiyor.
Hu hu. Abi bizim adam canavar çıktı ya.
Abi.
Allahu Ekber basıyoruz vallahi.
Bizim bizim şoför Cabbar çıktı.
Pezevenk mükemmel.
Uhu! Adam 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 iyi bak.
Abi ölüm makinesi.
Hadi yokuşa çıkıyoruz beyler.
Coştu.
Allah Allah Allah.
Abi.
Abi süper.
Abi. Abi.
Abi ben kameradan adam var ya koparıyor. Karşıda görüyorsun jipleri. Aa. Abi çekemiyorum ki.
Abi sağa sola tutunun yoksa var ya devrileceğiz.
Fırlayacağız fırlayacağız. Şu an yan yan gidiyoruz kumda.
Valla. Hakikaten 8 kişi sıkıntı olur.
45 dereceye gördük abi şu an.
Abi pezevengin İngilizcesi ne? İbrahim.
Harika ya.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Abi ben de bir yerden tutuyorum abi.
Aa!
Allah.
Abi kemer olmasa hakikaten bitmiştik şu an.
Oho.
Abi bütün yancılara ibret olsun mu? Çek abi. Çek abi. Daha Osmaniye'de yancıyım diyen kalmasın abi.
Türkiye'de değil burada araba kullanmak.
Dağıt abi.
Abi kapatayım ne yapayım? Ben başım döndüm başladım kameraya bakmatar.
Kapat kapat.
Yeter mi kadar beyler?
Yeter yeter. Sen bir de bir de bir de inince çekeriz abi.
Hadi öptüm ciğerlerim. Hadi güle güle.
Uhu.